الدنمارك تطرح مشروع قانون يعاقب بالسجن سنتين وغرامة لمن يدنس الكتب المقدسة. الدنمارك، Danimarka, Danimarka tatrahu sunuyor, teklif ediyor, çıkarıyor. Taraha yatrahu bir şeyi teklif etmek, çıkarmak, sunma anlamında. Eğer B harfi ceriyle kullanılırsa arkadaşlar o zaman reddetmek anlamına gelir. Genelde ala ve min ile kullanılır. Ala ile çıkarma, sunma. Tatruh, taraha, yatrahu. Evet, teklif ediyor. Neyi? Meşru'a kanun. Bir kanun tasarısı, bir yasa tasarısı çıkarıyor, teklif ediyor. Nasıl? Yuakibu, ceza veren, cezalandıran, ne ile? Bissicni, hapis cezası ile cezalandıran, seneteyn, 2 yıl ve garametin ve para cezası. Danimarka 2 yıl hapis cezası ve para cezası ile cezalandıran bir kanun tasarısı teklif etti. Peki kim için bu ceza? Limen, ol bir kimse için ki yüdennisu, dennese yüdennisu kirletmek, saygısızlık etmek, hürmetsizlik etmek. Neye? El kutubel mukaddese, kutsal kitaplara hürmetsizlik eden, saygısızlık edenler için 2 yıl hapis ve para cezası ile cezalandırılacak bir yasa tasarısı teklif etti. Kaddemet el hukumetu ed-Danimarkiyetu bimeşru'i kanun ilel berleman yuhazziru ihanetel kutubi diniye. Ye'ti el-iktirahu ba'de zuhuri muzaharatin tadammenet harqil mushafi fi Danimark ve Süveyd ve te'tiyetin ila ihticacat fi duvelin İslamiyetin ve tevetturin fil alakati beyne büldanin İslamiyetin ve Danimark. Kaddemet sundu. Kaddeme yukaddimu takdim tefil babından mazi. Kim? El hükümetu Danimarkiye. Danimarka hükümeti sundu. Neyi? Bir meşru'i kanun. Kanun tasarısı. Bir kanun yasası. Kanun tasarısı sundu.
Nereye? İlel parlamentoya bir kanun tasarısı sundu. Nasıl peki? Yuhazziru, yasaklayan, hazzara yuhad veya hadira yahzaru, hadira yahzaru, hazzara yuhadiru, had ya da sülasiden getir ama tefil babından daha güzel. Yasaklayan neyi? İhanetel kütübü, dini kitaplara ihaneti yasaklayan, dini kitaplara ihaneti yasaklayan parlamentoya bir kanun tasarısı, yasa tasarısı Danimarka hükümeti sundu. Ye'ti, getirdi. El iktirahu, öneriyi, teklifi getirdi. Neden sonra? Ba'de zuhuri müzaheratin, protestoların, olayların, gösterilerin ortaya çıkmasından sonraki nasıl gösteriler, olaylar? Tedammenet, içine alan, içine aldı. Neyi? Neyi? Harkı değil arkadaşlar. Evet. Harika, hark, yanma. Harka, yakma. Harkal mushaf, mushafı yakma. Mushaf yakma, Kur'an-ı Kerim'i yakmayı içine alan gösterilerin ortaya çıkmasından sonra. Nerede? Fi Danimark, Danimarka'da ve Süveyd ve İsveç'te. Danimarka hükümeti teklifi İsveç ve Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının da içinde olduğu gösterilerin ortaya çıkmasından sonra teklifi getirdi. Daha neden sonra? Ba'de ve ba'de te'tiyetin takdirinde arkadaşlar yol açmasından, edda yueddi te'tiye, sebep olmasından sonra neye? İlahticacatin, protestolara sebep olmasından sonra böyle bir teklif, öneri getirdi. İktiraha ala ile kullanılır. İktirah, öneri, teklif. Nerede? Fi duvelin İslamiyetin, İslam ülkelerinde protestolara yol açmasından sonra. Daha ve tevettürin, gerginlikten sonra. Nerede? Fil alakat, ilişkilerde. Hangi ilişkiler? Beynel büldani, beyne büldanin İslamiyetin, İslam ülkeleri ile Danimarka arasındaki ilişkilerdeki gerginlikten ve İslam devletlerinde ortaya çıkan protestolara yol açmasından İsveç ve Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının içinde olduğu gösterilerin ortaya çıkmasından sonra teklif geldi. Ye'ti, getirdi. El iktirah, öneri, eta geldi. Evet, eta gelmek değil mi arkadaş?
Eta geldi. Aslında burada iktirah fail olarak getirilmiş. İktirah. Mesela getirdi desek o zaman cae bi kullanabilirdik mesela. Cae geldi. Cae bil iktirahi getirdi. Öneriyi getirdi. Veya eta bi ile de kullanılır. Ye'ti bil iktirahi. Yani ben bunları direkt arkadaşlar BBC Arapçadan aldım. Bu şekilde getirmiş. Ye'ti bil iktirah öneriyi teklif etti. Yani burada öneri geldi anlamında kullanmış da teklif geldi. Toparlayacak olursak Danimarka hükümeti kutsal kitaplara ihanetin yasaklanmasıyla alakalı bir kanun tasarısı parlamentoya sundu, teklif etti. Ve bu teklif, bu öneri İsveç ve Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını içine alan gösterilerin ortaya çıkmasından sonra İslam devletlerinde protestolara yol açmasından ve Danimarka ile İslam ülkeleri arasındaki ilişkilerde gerginliğe sebep olmasından sonra geldi. Evet. Peki arkadaşlar, bu metni de okumuş, tercüme etmiş olduk. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.